Forklift ehliyeti sınav soruları 3. Bu videomuzda forklift ehliyeti sınavlarına hazırlanırken çalışmanız için size forklift ehliyet sınav sorularının üçüncüsünü hazırladık. Soru 1. İş makinesi operatörü makineden inerken ne yapar? A. Makineyi uygun alana alıp park frenini çeker. B. Basamakları kullanarak iner. C. Kontağı kapatır. D. Hepsi doğru. Birinci sorunun doğru cevabı D şıkkı olup hepsi doğrudur. Operatör makineyi uygun alana alması gerekir. Park frenini çekmesi gerekir. Basamaklara kullanarak inmesi gerekir. Yani makineden hoplayarak zıplayarak inilmez. Kontağı kapatıp makineden iner. Yani D şıkkı doğru cevaptır. Soru 2. İş makinesi kullanıcılarının en çok dikkat etmesi gereken husus nedir? A. İş güvenliği ve emniyet tedbirlerine uymak. B. Ekonomik düşünmek. C. Yükü uzun zaman havada tutarak çok para kazanmak. D. Makineyi çok hızlı kullanmak. Görüldüğü gibi ikinci sorumuzun cevabı A şıkkı olup iş güvenliği ve emniyet tedbirlerine uymak. Ekonomik düşünmesi, yükü uzun sürede havada tutması, çok para kazanması, makineyi çok hızlı kullanması iş güvenliği açısından çok da önemli bir şey değildir. Üçüncü soru, kapalı mekanlarda egzoz gazlarından doğacak zararların önüne geçmek için hangi tip makineler tercih edilmelidir? A. Dizel makineler, B. Benzinli makineler, C. Elektrikli makineler, D. LPG'li makineler. Üçüncü sorunun cevabı C şıkkıdır. Elektrikli makineler tercih edilir. Kapalı mekanlarda iş makinesi kullanılacaksa egzoz gazından dolayı etkilenmemek için elektrikli makineler tercih edilir. Dördüncü sorumuza gelince aşağıdaki işaretlerden hangisi kaldırılan yük altında durmak yasaktır anlamına gelir? Dördüncü sorunun cevabı C şıkkıdır. Yasaklayıcı işaretler daire biçiminde olup beyaz zemin üzerine siyah şekillerle kırmızı çerçeveye alınmış işaretler yasaklayıcı işaretler olduğundan C şıkkı doğru cevabımızdır. Soru 5. İş makinesi operatörlerine verilen kişisel koruyucu donanımlar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Her zaman etkili şekilde çalışır durumda olmalı. B. Temizlik ve bakımı yapılmalı. C. Gerektiğinde yenileri ile değiştirilmeli. D. Kişisel koruyucu donanımlar bir defaya mahsus verilmelidir.
Beşinci sorunun cevabı görüldüğü gibi D şıkkı olup kişisel koruyucu donanımlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır dendiği için D şıkkı doğru cevaptır. Yani kişisel koruyucu donanımlar bir defaya mahsus verilmez. Gerektiği zaman tekrar yenisi verilir, yenisi kullanılır. Soru 6. Çalışma alanının emniyetinin sağlanması için aşağıdakilerden hangisi doğru bir uygulamadır? Operatörün çalışma yerini tanıması, şartlarını öğrenmesi. B. Risklerine karşı gerekli tedbirleri alabilmesi için ön çalışma yapması. C. İşaretçilerin kullandığı işaretlerin manalarını bilmeli. D. Hepsi doğrudur. Sorunun doğru cevabı görüldüğü üzere D şıkkı olup A, B, C şıklarına verilen değerlerin hepsi doğrudur. Çünkü emniyetin sağlanması için A, B, C şıkları yapılması gerekenlerdir. 7. soru. Makine ile tünel veya kapalı iş alanlarında çalışırken aşağıdakilerden hangisine dikkat edilmelidir? A. Su kaynağının olmasına. B. Yeterli miktarda hava olup olmadığına. C. Sıcaklık derecesine. D. Manevra hareketinin kolaylığına. 7. sorunun doğru cevabı B şıkkı olup yeterli miktarda hava alıp olmadığını kapalı mekanlarda veya tünelde çalışırken dikkat edilmesi gerekir. Soru 8. Aşağıdaki şekil ne anlama gelir? A. Aşırı yük kaldırma. B. Elektrik panolarına dikkat et. C. İş sahasına girme. D. Kişisel koruyucu donanım kullan. 8. sorunun doğru cevabı şıkta da görüldüğü gibi D şıkkı olup kişisel koruyucu donanım kullan anlamına gelmektedir. Soru 9. İş makineleri çalışırken hangi tehlikeli sahalarda özel tedbirler alınmalıdır? A. Görüşün iyi olduğu yerler. B. Boyalı yerler. C. Yeraltı enerji ve doğalgaz hatlarının olduğu yerler. D. Tarım alanlarının olduğu yerler. 9. sorunun cevabı şıkta da görüldüğü gibi C şıkkı olup yeraltı enerji ve doğalgaz hatlarının olduğu yerler tehlikeli sahalar olup gerekli özel tedbirlerin mutlaka alınması gerekmektedir.
10. soru. İş makinelerinin periyodik kontrolleri yani muayeneleri kim tarafından yapılır? A. Yetkilendirilmiş makine mühendisi tarafından. B. Operatör tarafından. C. Firma sahibi tarafından. D. Tamirci tarafından. 10. sorunun doğru cevabı şıkta da görüldüğü üzere A şıkkı olup iş makinelerinin periyodik kontrolleri yani muayeneleri yetkilendirilmiş makine mühendisi tarafından yapılır. Operatör günlük kontrollerini yapabilir. Firma sahibi günlük kontrollerini yapabilir. Tamirci geldiği zaman bir kontrol yapabilir ama esas muayene ve periyodik kontrol yetkilendirilmiş makine mühendisi tarafından yapılmaktadır. Soru 11. Operatör iş makinesini kullanırken aşağıdakilerin hangisine dikkat etmelidir? A. İş makinesinin hareketine. B. İş makinesinin ataşmanlarına. C. İş makinesi kapasitesine. D. Hepsi doğrudur. 11. sorunun doğru cevabı şıkta da görüldüğü gibi D şıkkı olup hepsi doğrudur. Yani bir iş makinesinin operatörü iş makinesinin hareketine, iş makinesinin ataşmanlarına, kapasitesine, bunlara hepsine dikkat etmek zorundadır. Soru 12. Operatör iş makinesi ile iş yaparken bulunduğu yerde aşağıdakilerden hangisine dikkat etmelidir? A. Altyapı tesislerinin yerini iyi bilmeli. B. Altyapı tesislerini dikkate almadan iş yapmalı. C. Yalnız doğalgaz borusunu dikkate almalı. D. Yalnız su hattını dikkate almalı. 12. sorunun doğru cevabı A şıkkı olup altyapı tesislerinin yerini iyi bilmeli. Yani doğalgazın borusuna sadece dikkat edecek, su hattına dikkat edecek diye bir şey yok. Bunların hepsinin altyapıda bulunan tesislerin hepsinin yerini çok iyi bilmek zorunda ve ona göre hareket etmek zorundadır. Soru 13. İş makinesi ile çalışma yaparken iş kazasının meydana gelmemesi için aşağıdaki tedbirlerden hangisinin alınması doğrudur? A. Çalışma alanı trafiğe açık tutulur. B. Çalışma alanının etrafına uyarı işaretleri konulur. C. Birden fazla araç aynı yerde çalıştırılır. D. Operatör istediği gibi çalışır. 13. sorunun cevabı B şıkkı olup çalışma alanının etrafına gereken uyarı levhaları, işaretlerini koyulması gerekmektedir.
Soru 14. Operatör iş makinesine binerken kafasını kabine vurup yaralanmıştır. Bu tür kazaların olmaması için operatörün hangi kişisel koruyucu donanım malzemesini kullanması gerekmektedir? A. Baret kullanmalıdır. B. Eldiven kullanmalıdır. C. Koruyucu gözlük kullanmalıdır. D. İş önlüğü giymelidir. 14. sorunun doğru cevabı A şıkkı olup operatör iş makinesine binerken baret kullanmış olsaydı kafasını çarpıp yaralanmış olmayacaktı. Onun için kişisel koruyucu donanım malzemesi olan bareti kullanmalıydı ve doğru cevabımız A şıkkı. Soru 15. İş makinesi motorunun hava yapıp çalışmamasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Yağ filtresi temizlenmemiştir. B. Hidrolik yağ filtresi değiştirilmiştir. C. Yakıt filtresi sökülüp temizlenmiştir. D. Şanzıman yağı değiştirilmiştir. 15. sorunun doğru cevabı şıkta da görüldüğü üzere C şıkkı olup yakıt filtresi sökülürse eğer motor hava yapar. Yani burada motorun hava yapması ile ilgili sebep yakıt sistemi ile ilgili bir işlem yapılırsa motor hava yapar. Yağ filtresinin değiştirilmesi herhangi bir şey etken değildir. Hidrolik yağ deseniz öyle. D şıkkındaki şanzıman yağı da motorun hava yapmasına etken bir sebep değildir. Burada doğru cevap C şıkkı olup yakıt filtresi sökülüp temizlenip tekrar takıldığında motorun havası alınmazsa motorumuz, iş makinemiz hava yapar. Soru 16. İş makinesi motorunun yağının kontrolü yapılırken aşağıdakilerden hangisine dikkat edilir? A. Ön tarafının kalkık olmasına. B. Arka tarafının kalkık olmasına. C. Düz zeminde olmasına. D. Yan tarafının eğik olmasına. 16. sorunun cevabı C şıkkı olup iş makinesinin motorunun yağını kontrol edeceğimiz zaman mutlaka mutlaka düz zeminde olması lazım ve makinenin dengede olması lazım ki yağın ölçümü sağlıklı olsun. Onun için C şıkkı doğru cevabımızdır. Soru 17. İş makinesi ile yük taşırken aşağıdakilerden hangisine dikkat edilmelidir? A. Taşınan yük ve zemine. B. Hızlı gitmeye. C. Devri yüksek tutmaya. D. Yükün çok hafif olmasına. 17. sorunun doğru cevabı A şıkkı olup taşınan yük ve zemine. Yükün dengeli olması lazım. Zeminin düz olması lazım veyahut da eğimli ise ona göre hareket etmek lazım. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı olup taşınan yük ve zemine dikkat etmek gerekir.
Soru 18. İş öncesi hazırlık yapan operatörün görevi aşağıdakilerden hangisi değildir? A. İş sağlığı ve iş güvenliği ile ilgili önlemleri almak. B. Çalışma alanını incelemek. C. İşin uzak ve yakınlığına bakmak. D. Amirlerinden iş ile ilgili bilgi almak. 18. sorunun doğru cevabı C şıkkıdır. İşin uzak ve yakınlığına bakmak operatörün görevleri arasında değildir. Yani doğru cevabımız C şıkkı olup işin uzak ve yakınlığına bakmak doğru şıktır. Soru 19. İş makinalarında bakım yapıldıktan sonra çıkan atıklar ne yapılmalıdır? A. Görünmeyen bir yere dökülür. B. Kuyu açılarak toprak altına gömülür. C. Atık toplama kabına alınır. D. Atıkların yakılarak imha edilir. 19. sorunun doğru cevabı C şıkkı olup atıklar atık toplama kabına alınır ve daha sonra imha edilmesi için atık toplaması yapan kurum ve kuruluşlara teslim edilir. Yani bu tip atıklar, iş makinelerinin bakımı yapıldıktan sonra çıkan atıklar, işte görünmeyen bir yere dökelim, yok kuyu açalım, toprağa gömelim, yok yakalım, bunların hepsi çevreye zarar verecek etkenlerdir. Onun için doğru cevap C şıkkı olup atık toplama kabına alınır ve burada biriktirilir. Soru 20. İş makinesi operatörünün çalışma sahasında makine kullanırken aşağıdakilerden hangisini yapması doğru değildir? A. Saha şeflerinin verdiği talimatlara uyması. D. Diğer iş makinesi kullanıcılarına saygılı davranmak. C. Sahada bulunan diğer insanlara saygılı davranması. D. Sahada diğer çalışanlar ile şakalaşması. 20. sorunun cevabı D şıkkı olup sahada diğer çalışanlar ile şakalaşması. İş makinesi kullanırken şakalaşma veyahut da diğer kişilerin işte üzerine makineyi sürme, şaka yapma, bunlar gerçekten çalışma esnasında çok olumsuz sonuçlar doğuracak hareketlerdir. Dolayısıyla 20. sorunun cevabı D şıkkı olup sahada diğer çalışanlar ile şakalaşması. Soru 21. Aşağıdakilerden hangisi hoşgörü sahibi olmayan iş makinesi operatörünün özelliklerindendir? A. Öfkeli olmak. B. Sabırlı olmak. C. Başarılı iletişim kurmak. D. Bencillikten uzak durmak.
21. sorunun doğru cevabı A şıkkı olup öfkeli olmak hoşgörü sahibi olmayan bir operatörün özelliklerindendir. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Öfkeli olmaktır. 22. soru. İş makinalarında aşağıdakilerden hangisinin bulunması zorunludur? A. Radyo, B. Görüntü cihazı, C. Yangın söndürme cihazı, D. Hoparlör. 22. sorunun cevap şıkkı, doğru cevap şıkkı C olup yangın söndürme cihazı iş makinalarında bulundurulması gerekli, zorunlu olan bir cihazdır. Doğru cevabımız C şıkkı yangın söndürme cihazıdır. Soru 23. Sigortalının çalıştığı veya yaptığı işin niteliğinden dolayı tekrarlanan bir sebeple veya işin yürütüm şartları yüzünden uğradığı geçici veya sürekli hastalık, bedensel veya ruhsal engellilik hallerine ne denir? 23. sorunun doğru cevabı A şıkkı. Bu gibi durumlardaki engellilik hallerine, hastalık ve bedensel hallerine A şıkkı yani meslek hastalığı denir. Soru 24. İş makinesi operatörü ilk hareketten önce ne yapar? A. Motor yağı ve akü kontrollerini yapar. B. İş makinesi çevresini kontrol eder. Hidrolik kaçağı olup olmadığına bakar. C. Hidrolik seviye kontrollerini yapar. D. Hepsi doğrudur. 24. sorunun doğru cevabı D şıkkı olup hepsi doğrudur. Bir iş makinesi operatörü işe başlamadan önce mutlaka A şıkkında, B şıkkında, C şıkkında verilen değerlerin, verilen yapılması gereken kontrolleri mutlaka yapması gerekir. Bundan dolayı doğru cevabımız D şıkkı olup hepsi doğrudur. Son soru 25. soru. Aşağıdakilerden hangisi iş öncesi hazırlığın konuları arasında yer almaz? A. İş sahasında emniyet tedbirlerinin alınması. B. Operatörün kişisel koruyucu donanımlarını giymesi. C. İş makinesinin iş öncesi kontrollerini yapmak. D. İş makinesinin haftalık kontrollerini yapmak. 25. ve son sorunun cevabı D şıkkı olup iş makinesinin haftalık kontrollerini yapmak iş öncesi hazırlığın konuları arasında değildir. Doğru cevabımız D şıkkı olup iş makinesinin haftalık kontrolünü yapmak doğru cevabımızdır.